SabırlıAğaç. Rüzgar dalların arasında usulca gezinirken ağaçların yapraklarını bir bir toprağa bırakıyordu. Sarı, turuncu, kırmızı yapraklar havada süzülerek düşüyor, küçük danslar ederek yere konuyordu. Gökyüzünü kaplayan gri bulutlar yağmurun habercisiydi. Kuşlar uzaklara doğru süzülüyor, orman sessizliğe bürünüyordu. Ağaç bu değişimi sakince karşılıyordu. Yaprakları eksildikçe hafifliyor, içindeki sessizliğe biraz daha yaklaşıyordu. Kökleri derinde sabırla bekliyordu. Çünkü her son bir başlangıcın habercisiydi. Kar taneleri gökyüzünden sessizce süzülmeye başladı. Ağaçta hiç yaprak kalmamıştı artık. Ne bir kuş konuyordu dalına, ne bir arı uğruyordu yanına. Geceler uzun, hava soğuktu ama toprağın altında bir hazırlık vardı. Ağaç sabırla dinleniyordu. Gözle görülmese de içten içe büyüyordu. Kökleri uyumuyor, sadece daha derine, daha sağlam bir yere uzanıyordu. Doğanın sessizliğinde ağaç sabrın değerini öğreniyordu. Günler uzadı. Güneş gökyüzüne biraz daha erken çıkmaya başladı. Kuşlar yeniden dönmeye başladı. Tomurcuklar dalların ucunda tek tek belirdi. Önce küçük yeşil noktalar, sonra minik yapraklar. Ağaç yeniden gülümsedi. Sessiz geçen mevsimlerin ardından doğa gibi o da uyanıyordu. Rüzgar artık ılık, çiçekler rengarenk, gökyüzü aydınlıktı. Ağaç dallarını yukarı doğru esnetti. Gövdesi ısındı. Her tomurcuğu tek tek açtı. Güneş yeryüzünü sarıp sarmaladı. Artık ağaç daha güçlüydü. Gölgesi serindi. Güneş yeryüzünü sarıp sarmaladı. Ağaç artık güçlüydü. Gölgesi serindi. Dalları meyve vermeye başlamıştı. Altında serinleyen böcekler, yapraklarında uyuklayan kuşlar vardı. Rüzgar dallarını yavaşça okşuyordu. Hiçbir şey acele etmiyordu. Her şey yerli yerindeydi. Ağaç geçip giden mevsimleri hatırlıyor, en çok da sabırla beklediği kışı düşünüyordu. Çünkü en güzel yeşermeler en derin sessizliklerin ardından gelirdi. Ve şimdi her yaprağıyla bunu fısıldıyordu doğaya. Sabreden ağaç yeniden çiçek açar.